Yani diyeceğim o ki sevgilim, sevdanın ana dilini bilmiyormuşum ben. Hayatımız acılarla yüklü bir gemi misali, dalgaların seyrinde öyle kaybolup gitmişiz belirsizliğe. Kurduğumuz hayaller aynıydı oysa, sadece bizim payımıza yanlış hayatlarda yaşlanmak düşmüş. Ben bir sevmeyi beceremedim, bir de boş vermeyi. Oysa ki bir bilseydin seni yaşatmak için nelerden vazgeçtiğimi. Yanlış düşünebilir insan, yanlış anlayabilir ama yanlış sevemez insan. Dilin her ne kadar yok dese de gönül vurulduğundan vazgeçmez cancağızım.